Ben Akın Yılmaz. Sizlere internetten gelir sağlayabilmeniz ve gerçekten başarıya ulaşabilmeniz için kendi on yıllık tecrübem ve takım arkadaşlarımla beraber sizleri başarıdan başarıya ulaştırmak için buradayız. Facebook, Amazon, eBay, Shopify, Etsy ve daha fazlaları ve bu platformlarda nasıl hizmet vereceğiniz ve nasıl satış yapacağınızla ilgili bilmeniz gereken bütün bilgiyi uzman ekip arkadaşlarımla birlikte sizlere sağlayacağız. Hadi daha neyi bekliyorsun? Sen de şimdi bizlere katıl.
I've got twenty seconds.
Harika bir günden hepinize sevgiler, saygılar arkadaşlar. İsmim Akın Yılmaz. Bugün sizlerle e-ticarette nasıl kendi işinizin patronu olursunuz ve kendi ürünlerinizi tüm dünyaya satabilirsiniz. Bunlar hakkında güzel bir söyleşi şeklinde yine yayınlarımız olacak. Sorusu olan arkadaşların sorularını alacağız. Ayrıyeten yayına katılmak isteyen arkadaşlarınız varsa da sizleri Instagram Okyanusi Akın Yılmaz hesabından vermiş olduğum linkle yayına katılıp da sorularınızı ya da görüşlerinizi de bizlere iletebilirsiniz. Umarım herkes iyidir, güzel bir gün geçirmişsinizdir. Benim için bayağı bir yoğun ve güzel bir gündü. İnşallah sizin için de öyledir. Teşekkür ederim Merve, seni burada görmek çok güzel. Bu arada burada olan bütün arkadaşlara teşekkür ederim. Hepinizi e, görmek çok güzel. E, ilk önce arkadaşlar bugün aslında çok güzel satan ürünler var. Bu ürünleri dükkanlarınızda listeleyebilmeniz aslında. E, fakat ondan ziyade bu yayını biraz daha böyle soru cevap şeklinde geçirmeye çalışacağım. Ee, hani en azından aklınıza takılan sorularınızın da cevapları alınacaktır. Selam arkadaşlar, herkese çok e, teşekkür ederim katıldığı için. Beyhan, seni görmek çok güzel, iyi akşamlar.
E, gelin yavaş yavaş arkadaşlar sizinle beraber e, yaptığımız dükkanlarda satışlara bakalım. Neler satıyormuşuz? E, bu ürünleri ne kadar e, bir süreçte gönderiyoruz ve nasıl yapıyoruz, onlar hakkında biraz bilgi aktaralım. Şuradan ekranı paylaşarak sürecimize başlayalım ve sizler de sorularınız olursa lütfen canlı chatten sormayı unutmayın. Evet, arkadaşlar piyasada kullanabileceğiniz yüzlerce yazılım var. Fakat e, tabii ki burada size göstereceğim sadece onlardan bir tanesi. E, görmüş olduğunuz gibi internette sadece bir üründen bir günde iki yüz elli pound'a yakın bir para kazanabiliyorsunuz. E, şimdi burada baktığımız zaman bu ürün ben dükkanda satmışım. E, bu ürünü ben yüz küsür bir şey almıştım. yüz, yüz küsür dediğime bakmayın. Herhalde aşağı yukarı altmış pound muydu neydi? Ama buradan almadım tabii. Amazon'dan ben almıyorum. Zaten bitmiş stokta da. Ee, mesela bu ürün burada e, en fazla satış fiyatı arkadaşlar başka yerden bulduğumuzda yetmiş pound falan olması gerekiyor. Yani e, nereden bulabiliriz onu? Kendi toptancımı göstermeden paylaşmaya çalışacağım çünkü. Ee, kendi toptancımdan başkası da bunu satmıyor. Her neyse, diyelim buradaki senaryoda aynı ürün arkadaşlar. Bu ürünün e, similar bir ürün bulmuş. Gelin bakalım benzeri ne kadarmış. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ben bu ürünü herhalde altmış pound'a falan almıştım yani. Tam kırk da değil ama ben bir tane şimdi şu an sizler için şey buldum. Yani sistem buldu. Açsın bakalım. Ee, bu internet sitesinde bu ürün kırk sekiz, şöyle yapalım. kırk sekiz nokta on beş. Şimdi bu ürünü arkadaşlar sizler eğer kendi dükkanlarınızda listelerseniz e, burada görmüş olduğunuz gibi ben bir üründen iki yüz elli üç puan satış yaptım. Şimdi gelin buraya baktığımızda eBay bir Calculator bölümüne geliyoruz. Burada lütfen sorularınız varsa da sorularınızı da sorabilirsiniz. Buraya geldiğimizde bir satışlar arkadaşlar ben bu ürünü iki yüz elli üç puanda sattım. Buraya geliyoruz. iki yüz elli üç pound. Bu ürünün bize maliyeti diyelim elli pound. Şimdi bu üründen çıktıktan sonra sadece bir üründen yüz yetmiş pound para kazandım. Sadece bir ürün arkadaşlar ki benim burada ticaretim var. Dükkanım top seller.
Ee, shipping cost yok. Reklam çıkmadı. Ee, promotion yok. Evet, kayıtlıyız V A T'ye. Ee, yüzde yirmi. What on shipping cost? Yes. Ee, no, sadece İngiltere. Donate yok. Yani bu ürünler arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi, e, şöyle bir süreç oluyor. Yani bakalım şuradan no dediğimiz zaman V A T direkt size kalıyor. Şimdi yüz altmış pound, yüz yetmiş pound sadece bir satıştan yaptık arkadaşlar. Çoğu arkadaş bazen soruyor bana, e, baktığınızda, yani diyor hani böyle bir şeyler yapıyoruz, işte yazılıma para verdik, eğitime para verdik. Yani bir tane böyle ürün satsanız zaten, e, ses gelmiyor mu arkadaşlar? Sesle ilgili bir sorun yaşayan var mı acaba? Eğer varsa lütfen bildirirseniz arkadaşlar. Ee, bakalım sesle ilgili bir sorun yaşıyor musunuz? Bana buradan her şey süper gözüküyor ama ee, çıt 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 bakalım. Ses bir iki. Ses geliyor gözüküyor bende arkadaşlar. Peki, umarım herkese de gidiyordur. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir ürün satışından yüz altmış yedi nokta kırk, e, pound para kazanılabiliyor. Sadece bu bir tanesi tabii ki. Burada baktığınız zaman yüzlerce böyle ürün var. Tabii ki bazı ürünler. Ee, şey ama bir günde böyle sipariş geldiği zaman hani aşağı yukarı bir yirmi otuz bin sterlin para geliyor. Yani tabii burada yüzlerce sayfa var. Şimdi bütün açıp <laughs> ürünleri göstermeyeceğim ama demeye çalıştığımı yaparsanız arkadaşlar bu şekilde güzel satışlar ilerletebilirsiniz. Şimdi burada önemli olan şeylerden bir tanesi bana göre kendi ticaretinizi yapacağınız zaman neyi nasıl yapacağınızı anlamanız gerekiyor. Bu ne demek? Bu şu demek arkadaşlar. Ürünlerinizi listelerken, e, tamam, teşekkür ederim ses, e, kontrol için. Herkese iyi akşamlar bu arada. Ürünlerinizi satarken arkadaşlar bu, e, şimdi bir prensip var. Bu prensip hangi platformda satış yaparsanız yapın çalışıyor. O yüzden eğer bu şekilde benim araştırdığım yöntemleri kullanarak dükkanınıza ürün listelerseniz zaten satışların gelmesi teknik olarak çok yüksek. Fakat tabii ki, e, burada ürünü nasıl listelediniz, açıklamasına ne yazdınız, fotoğrafını nasıl koydunuz gibi çok da unsur var. Fakat hani, e, ne, yani ne kadar, çok zorlamanız lazım o ürünleri satamamanız için kendinizi. Bunu böyle bir şey yapabilir misiniz? Bunu bilmiyorum. Ama umarım bu kadar zorlamazsınız kendinizi. Ve bir satışta Çok rahat yüz pound, iki yüz pound para geliyor. Yani buradaki, e, odaklanmamız gereken nokta ne peki arkadaşlar? Gelin ona biraz bakalım. Yani önemli olan şey burada ne? Burada tekrardan ekran paylaşalım. Şimdi, e, şunu kapatalım. Şöyle açalım. Burası değil. Şimdi baktığımız zaman ilk önce insanlar hani genel olarak ne yapıyor? eBay'e geliyor, bestseller'a tıklıyor Amazon'dan. Neler en çok satıyor ve bunları hemen gelip listeliyor. Fakat, e, çoğu arkadaşın gözden kaçırdığı bazı şeyler var. Bunlar ne olabilir? E, nasıl söyleyeyim? Mesela şu ürün çok satar arkadaşlar. Yani yeni başlayacaksanız bu tarz ürünler listelemenizi tavsiye ederim. Yani kesinlikle. Çünkü ucuz, çok satacak ve emin olun, bakın daha sadece ürünü gördüm. Şuraya geliyorum. Kopyalıyorum. E, ve eBay'i açacağım şimdi. eBay'de bu ürün belki binlerce kez satmıştır. Ürünün tipinden sattığı belli çünkü. Önemli olan şey aynı ürünü bulmamız lazım. Dots for Pots ee, varsa. Bakın görüyor musunuz? Şimdi bir dropshipping yapan dükkanın direkt şeyini bulabiliriz. Ee, üzgünüm arkadaşım. İnşallah e, koyduğun isimden e, benim içime nedense senin bir Türk e, satıcı olduğunu hissiyatı verdi. E, büyük ihtimal benim eğitimi aldın. <laughs> Bilmiyorum çünkü benim anlattığım şekilde yapmışsın. Ama bravo, güzel bir şey bu. E, buradaki şeyleri görebiliyorsunuz. Fakat bu arkadaşlar mesela misal satmış bir tane hatta. Şimdi belli yani ürünü satacak ürün belli. Böyle ürün koyup da satmama gibi bir lüksünüz olmaz kolay kolay. Şimdi e, baktığımız zaman şimdi bu arkadaşın e, dükkanına şöyle alalım. Üzgünüm arkadaşım, umarım bu yayını izlemezsin kimse. Şimdi ben e, bu arkadaşın dükkanını biraz daha detaylı incelemek istiyorum. Çünkü çok daha yeni drop yapıyor belli. Güzel ürünler listelediğini düşünüyorum. Şuradan şöyle yapalım. Competitor Research bölümüne gelelim. Arkadaşın dükkanına bir detaylı bakalım. Bakalım aylık ne kadar satış yapmıştır. Okey. Tamam. Evet, ne yazık ki bunu göremeyeceğiz. Yani görürüz de e, yazılım üzerinden değil, ne kadar sattığını göremeyiz. Ama şöyle yapabiliriz. Yani bu arkadaşlar olarak değil de burada zaten e, drop yapan güzel dükkanlar var. Gelin bakalım. Mesela çok güzel bir dükkan yakaladım. Çok fazla para yapmamıştır tahmin ettiğim gibi ama çok güzel ürünler koymuştur. Ona eminim. Şimdi yedi günde ne kadar satmış bakalım.
on bir tane, e, gözlük satmış. Ve bu ürünü nereden listeliyor sizce tahmin edin. Ürünleri bulmak için şöyle bir fotoğrafa geldiğiniz zaman Search by Image Google dediğiniz zaman Amazon'dan koymuştur. Nereden koyacak? Aynen öyle. Ee, okay. Ee, ya da şöyle yapabiliriz. Yani burada çok seçenek çıkıyor. Şu kısmı kopyalarız ve Google üzerinde aratırız. Fotoğraflardan bulamazsınız. Toptancısı bir yetmiş yedi dolara satıyor. Ama bize Amazon nokta com lazım. Çünkü Amerika'da sattığı için. Ya da şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ürünü nerede bulmuştuk biz? Ürünü burada bulduk değil mi? Direkt buradan kutucuya basıp da hangisi kolayınıza geliyorsa artık yani size kalmış. Bak aynı ürün burada. Ee, yalnız gözlük çok çirkin ya. Yani öyle gözüküyor, bilmiyorum. Mesela bu ürün burada on altı dolara satılıyor ama aynı fotoğraf değil herhalde. Burada ne kadar satıyor? yirmi iki dolara. Yani çok fazla para bırakmaz ama herhalde üç dolarlık satış başı kar bıraksa otuz üç dolar bu üründen satmış. Yani bu tarz ürünleri şu an eğer Amerika marketindeyseniz dükkanınıza listeleyin arkadaşlar. Bu ücretsiz satan ürünleri almak istiyorsanız da kesinlikle ve kesinlikle e, şuradan drop yapanı direkt bulalım. High price. Mesela ben şöyle dükkandan hayatta kaçırmam. Yani dört dolara alınan bir ürünü, e, ne kadar bunun fiyatı? Aynen altı yedi dolar. Pound pardon. Onluk bitmiş o yüzden. Her neyse, e, yirmi dört poundluk yirmi dört tane ürün olan şu ürün ne kadar? altı doksan dokuz. Okey. Okey. Alright. Bu şekilde işlem yaparsak arkadaşlar bence çok güzel sonuçlar alırız. Yani en azından öyle alacağınızı düşünüyorum. Ayrıca çok şeyden soru geliyor genel olarak Instagram üzerinden sevgili arkadaşlar. Bu kadar sorulara yetişemediğimiz için bu yayınları açıyoruz da sürekli. Yine de hani aklınıza takılan diğer sorular olursa Enes seni ve görmek çok güzel. Aklınıza takılan bütün soruları e, yine okyanusi nokta com'dan bize ulaşarak soruları sorabilirsiniz. Bugün çok yorgunum arkadaşlar gerçekten. O yüzden yayını çok fazla uzatmayacağım. Bu ürünü dükkanınızda listeleyerek güzel satışlar yapabilirsiniz. Ayrıca e, soru, görüş ve önerileriniz için de Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Ta ki o zamana kadar kendinize